İnsan, tarih boyunca dünyayı şekillendiren bir canlı türü. Diğer canlılığa kıyasla düşünebilen, tabiri caizse bir arayış içerisinde olan zeki bir varlık. Öğrenen, öğreten ve geliştiren, inşa eden insan, resim çizen, şarkı söyleyen, şiir yazan, sanat yapan insan, keşfeden, üreten, bilgi veren, bilim yapan insan, evlenen, çocuk sahibi olan, aile kuran insan, zarar veren insan, ziyan eden insan, hasta insan,
Yıkan insan, yakan insan, zalim insan, ölen, öldüren ve yok eden insan.
İnsanlık tarih boyunca dünyayı şekillendiren bir tür olmuştur. Fakat aynı zamanda insan dediğimiz kendi ırkına ve yaşadığı yer küreye ihanet eden de bir türdür. Adeta bu dünyanın parazitiymişçesine sürekli zarar veren bir ırk. Peki insan ırkı hiç var olmasaydı ya da tüm bu insani vasıflardan uzak bir şekilde öldürmeyen, zarar vermeyen bir bilinç geliştirseydi? Veya hiçbir koşulda hasta olmayan bir insan düşünün. Bütün olumsuz etkileşimlerden uzak duran temiz bir toplum, yeni bir dünya, üstün bir ırk, öjeni. Ahlaki olarak her ne kadar etik dışı bir düşünce gibi görünse de Resident Evil serisinde büyük bir yeri olan Oswell Spencer, James Marcus ve Edward Ashford gibi öjenistlere göre insan türü için böyle bir yaklaşımda bulunmak daha temiz ve daha yaşanılabilir bir dünya anlamına geliyor. Çünkü onlara göre dünya mevcut insanların varlıklarıyla zehirlenen, bozulan ve hiçbir şekilde olumlu yönde mesafe kat edemeyen bir yer konumunda. Ve bu sistemin değişmesi için en başta İnsan kavramının değişmesi gerek. Daha yetenekli, daha entelektüel, daha zeki insanların oluşturduğu yeni bir dünya.
I was to become a god.
Oswell Spencer aristokrat bir ailede büyüyen, varlıklı ve idealleri olan genç bir adamken, doktorluk eğitimi aldığı üniversitede kendisi gibi bir öğrenci olan James Marcus ve Edward Ashford'la tanışır, yakın bir dostluk kurar. Oswell bir milyarder olmasına rağmen eğitim hayatına son derece önem veren başarılı bir öğrencidir ve en çok da yalnız başına yaptığı doğa yürüyüşleriyle tanınır. Doğu Avrupa'da yaptığı yine bir yürüyüş esnasında şiddetli bir kar fırtınasının azizliğine uğrar ve kaybolur. Ölüm hiç olmadığı kadar kendisine yakın bir konumdayken Oswell'in hem hayatını kurtaracak hem de hayatını değiştirecek o kadın gelir. Miranda.
Evet, Resident Evil Village'dan bildiğimiz Mother Miranda'nın ta kendisi. Oswell Miranda tarafından hayatı kurtulduktan sonra bir dönem yanında kalır. Gün geçtikçe kendisine hayran olmaktan geri de duramaz çünkü Miranda adlı kadın Oswell'in tam aradığı kişidir. Miranda yine Resident Evil Village'da gördüğümüz Megamycete adlı organizma üzerinde çalışmalar yapan, zeki, güzel ve hedefleri olan bir bilim insanıdır. Bir dönem Oswell öğrenci olarak, Miranda ise bir öğretmen olarak birlikte çalışırlar. Oswell bu sayede Megamycete'i çok yakından görüyor, öğretmeninin titizlikle yaptığı tüm çalışmalara tanıklık ediyordur. Hatta bu tanıklık bir noktadan sonra ilham olmaya başlar. Fakat Oswell Miranda ile geçirdiği onca zamandan ve kendisinden edindiği engin biyolojik bilgiden keyif almasına rağmen bir süre sonra yollar ayrılır. Çünkü Oswell'in ve Miranda'nın dünya görüşleri birbirinden farklıdır. Miranda bütün çalışmalarını sadece İspanyol gribinde kaybettiği kızı Eva için sürdürürken Oswell'in derdi ise dünyayı değiştirmektir ve değiştirecektir de. Oswell'in sonradan oluşacak öjeni fikirleri her ne kadar doğrudan Megamycete'le ilişkili olmasa da Miranda ile tanışması ve Miranda'nın bilimsel faaliyetlerine tanık olması hiç şüphesiz kendi hayatındaki bir dönüm noktası olur. Bunu Resident Evil Village'ın sonlarına doğru Miranda'ya yazdığı mektuplardan görebiliriz. Velhasıl üniversiteye değişmiş bir adam olarak dönen Oswell, Miranda'nın çalışma biçimlerini referans alarak yeni fikirlerini anlatmak ister. Oswell'e göre insanoğlu yok olmaya mahkum bir ırktır ve bunun değişmesi için insanoğlunun gelişmesi gerekir. Yani Oswell'e göre insanlığın evrim geçirmesi, daha üstün bir konuma gelmesi şarttır. Bu düşüncenin nasıl faaliyete geçeceği konusunda henüz bir fikri olmasa da cevabın viroloji biliminde olduğuna inanır. Çok geçmeden insanlığın gelişimiyle ilgili çarpık fikirlerini dostlarına anlatır. Şaşırtıcı bir şekilde kendisine taraftar da bulur. James Marcus ve Edward Ashford adlı dahiler bu taraftarlara bir örnektir. Zaman bir su gibi akıp giderken günlerden bir gün umut vadeden bir şey bulurlar. Bu şey Henry Travis adlı bir İngiliz kaşifin Batı Afrika'da keşfettiği bir çiçek ve bu çiçek sayesinde uygarlık haline gelen Endipaye kabilesiyle ilgili kaleme aldığı notlarıdır. İçeriğinde doğaüstü şeklinde geçen birçok bilgi yüzünden bilim camiasında dalga konusu olan bu notlar özellikle James Marcus'un çok dikkatini çeker. Bu notlar yeni bir dünyanın hayalini kuran ekibin öjeni fikirlerini başlangıçta teorik de olsa hayata geçirebilir. Takvim yaprakları 1967 yılını gösterdiğinde James Marcus ve yardımcısı Brandon Bailey ile birlikte Batı Afrika'ya bir keşif gezisi düzenler. Bu gezide Oswell Spencer'ın olup olmadığı belirsizdir. Fakat 3 ay süren sıkı bir araştırmanın ardından aradıkları şeyi bulurlar. Henry Travis haklıdır ancak işin içerisinde doğaüstü denilebilecek herhangi bir durum söz konusu değildir. Çiçeğin üzerinde bir tip virüs vardır ve bu virüs Endipaye kabilesini gelişmiş bir medeniyet haline getirmekte öncü olmuştur.
Virüsün en önemli özelliği ölü hücreleri canlandırabilmesidir. Milyarlarca olmasa da milyonlarca yıl var olduğu düşünülür ve kendisine benzeyen diğer retrovirüslere kıyasla herhangi bir sınıf ayrımı da bulunmaz. Bu şey hayvan, mantar, bitki veya bakteri olsun herhangi bir canlı organizmayı enfekte etme kapasitesine sahiptir. Endipae kabilesi ve progenitör hakkında detaylıca bir video yaptığım için bu kısmı daha fazla uzatmıyorum. Devam edersek. James Marcus ve çevresindekiler için aradıkları şey artık bulunmuştur. Adına progenitör dedikleri bu virüs hayalini kurdukları ütopyanın altın anahtarıdır. Ya da onlar öyle olduğunu düşünür. Çiçeğin üzerinden titizlikle alınan bir virüs örneğinden sonra hızlıca çalışmalar başlar fakat fazla uzun sürmez. Çünkü James Marcus'un çalıştığı üniversite verilerin sahte olduğu gerekçesiyle projeyi dışlar ve devlet yardımı gibi desteklerin önünü keser. Bu durumu fırsat bilen Oswell ise sadece kendi laboratuvarında çalışılması koşuluyla virüs adına yapılan araştırmaları finanse edebilmek için Spencer Vakfı'nı bu işe adar. Ancak bu da yetmez. Vakfın projeyi bütünüyle finanse edemeyeceğini anlayan Oswell'in aklında yeni bir plan daha belirir. Bu plan virüsle ilgili yapılan tüm çalışmaları hem hızlandıracak, hem gizli kalmasını sağlayacak, hem de gerekli fonların her birinin toplanmasını sağlayacaktır. Oswell Spencer, James Marcus ve Edward Ashford'un öncülüğüyle paravan bir şirket kurulur. Bu şirketin adı Umbrella'dır. Şirketin logosu bariz bir şekilde Oswell'in yıllar önce tanıştığı Miranda'nın yaşadığı köydeki dört evin armasından ilham alınarak tasarlanır. Resident Evil Village'da Umbrella şirketine ait sembollerin görünmesi de aslında bu yüzdendir. Oswell çalışmalarına farklı bir boyut kazandırmak adına James Marcus'tan bağımsız olarak Arklay Dağları'nda bir malikane inşa ettirir. Bu malikanenin altında yer alan gizli bir laboratuvar da yaptırır. Oswell'in malikane ile ilgili en büyük hatası George Trevor adında ünlü bir mimarla çalışmasıdır. Bu adam işinde iyi olduğu kadar zeki de bir adamdır. Bu da Oswell için bir takım paranoyak düşüncelere sebep olur. Oswell zaman ilerledikçe George Trevor'ın malikane ile ilgili tüm sırları öğrendiğini düşünür ve bunun için acımasızca bir plan yapar. Yine 1967 yılının Kasım ayında malikanenin tamamlanmasını kutlamak için George Trevor'ı, karısı Jessica Trevor'ı ve 14 yaşındaki küçük kızı Lisa Trevor'ı, evet bu isim de tanıdık gelmiş olabilir, tüm aileyi davet eder. Amacı George Trevor'dan kurtulmak ve aile bireylerini test denekleri olarak kullanmaktır. Aile gelir gelmez Oswell'in çalışanları tarafından rehin alınır ve Oswell'in çirkin deneylerinde kullanılmaya başlar. George'un karısı Jessica Trevor enfeksiyondan kısa bir süre sonra ölürken kendisi malikane içerisindeki tuzaklardan birine yakalanır. Fakat çocukları Lisa için aynı durum söz konusu değildir. Zavallı kız geçirdiği mutasyonlar sebebiyle hayatta kalır ve test edilmek için yıllar yılı malikanede tutulur. Resident Evil 1 oyununda kolları bağlı bir şekilde bulduğumuz ve garip gureba hareketlerine tanık olduğumuz bu zavallı kızın hikayesi aslında bu şekildedir. Hiç şüphesiz bu ailenin hikayesi Resident Evil serisinde önemli bir yere sahiptir. Serinin pandemi ve hayatta kalma temasından öte Oswell'in zalimce uyguladığı bir disiplini gösterir bizlere. Masum bir ailenin katledildiği acıklı bir hikaye. Oswell uzunca bir dönem progenitör üzerinde elinden geleni yapmasına rağmen hala kayda değer bir veri elde edemez. Virüs üzerinde yaptığı sayısız deney kendi ideallerini hayata geçirme konusunda yetersiz kalmıştır. Laboratuvar kazaları, örtbas edilen cinayet vakaları, akla mantığa sığmayan çirkin deneyler vesaire her şey kendisini çoğu zaman geriye götürmüştür. Gün sonunda virüsün insanoğlunu geliştirmesi için insanoğlunun kendisiyle aynı fikirleri paylaşması gerektiği hissine kapılır. Yani bu idealin gerçekleşmesi demek Oswell'le aynı fikriyata sahip olmaktan geçer. Fakat takdir edersiniz ki sıradan bir insan Oswell'in dünyayı değiştirmesi fikrine sıcak bakmaz. Kendisiyle aynı fikirleri paylaşan birini ya da birilerini bulmak neredeyse imkansızdır. Bu yüzden başka bir yöntem, başka bir plan, yeni bir proje yapmak gerekir. 60'ların sonlarına doğru Oswell kendisiyle aynı idealleri paylaşan Dr. Wesker adlı bir bilim insanı ile tanışır. Bu kişi seriden aşina olduğumuz Albert Wesker değildir ve iki kafadar dünyanın hiçbir yerinde görülmemiş bir projenin öncüleri olacaktır. Projenin adı Wesker Projesi'dir. Projenin çalışma prensibi şu şekildedir. Umbrella şirketi dünyanın dört bir yanından üstün gen ve zekaya sahip olan çocukları kaçıracak, kendilerine paranın satın alabileceği en iyi eğitimi verecek ve yetişkinliğe ulaştığında hedefleri doğrultusunda kullanmaya başlayacaktır. Proje Oswell'in ortağının adını alarak, yani Dr. Wesker'ın adını alarak son derece gizli bir şekilde yürütülür ve kaçırılan tüm çocuklara Wesker soyadı verilir. Fakat bu çabanın da sonuçları pek bir olumlu yönde değildir. Dünya genelinde yüzlerce, belki de binlerce çocuğun içerisinden sadece birkaç isim en iyi sonuçları verir. Bunlardan en iyisi oyun dünyasının en karizmatik karakterlerinden birisi olan Albert Wesker, diğeri ise sonradan öğrendiğimiz Resident Evil Revelations oyunundaki Alex Wesker gibi isimlerdir. Ve Albert Wesker aldığı eğitimin meyvesini öylesine güzel bir biçimde verir ki henüz 17 yaşında genç bir adamken Viroloji alanında doktorasını yapar. Seri içerisinde en sevilen karakterlerden biri olan Albert Wesker'ın hikayesi kabaca bu şekildedir. Bir aksilik olmazsa Albert Wesker hakkında da ayrı bir video yapacağım için bu bahsi de hızlı bir şekilde geçiyorum. Görüldüğü üzere Wesker projesi ya da diğer adıyla Project W diyelim, uzun soluklu bir proje. Neredeyse Oswell için 20 yıllık bir bekleyiş şeklinde bir tanım. Sanırım yanlış bir tanımlama olmaz. Demek isterdim fakat yanlış bir tanımlama çünkü Oswell gibi adamlar asla durmazlar. Umbrella şirketi çalışmalarını finanse edebilmek için ABD ordusuna gizliden gizliye biyolojik silahlar sattığı yıllarda virüsün yeni varyantlarını üretmeye yönelik yeni bir proje başlatılır. Projenin adı T virüsüdür. Oswell çalışmalarını Arklay laboratuvarında sürdürürken Edward Ashford ve James Marcus gibi isimler de kendi çalışmalarını yaparlar. Nitekim uzun yıllar sürecek Wesker projesinin hayata geçişi, Umbrella şirketinin artık virüs çalışmalarında aktif bir şekilde rol alması, James Marcus ve Edward Ashford gibi dostlarının eş zamanlı yaptığı çalışmalar vesaire derken yine Oswell'in zihnini paranoyak düşünceler alıkoymaya başlar. Çünkü progenitör virüsünün doğaüstü gücüyle dünyayı değiştirecek ve değiştirdiği dünyanın tek lideri, hatta kendi deyimiyle tanrısı olacaktır. Bu sebeple kendisi hariç herkesi bir düşman, ileride başına çorap örebilecek bir rakip olarak görür. Dolayısıyla Oswell'in ilk kurbanı Edward Ashford olur. Hikayede bir laboratuvar kazası olarak geçse de kaynaklar bu kazaya Oswell'in sebep olduğunu söyler. İkinci kurbansa James Marcus olacaktır. 1977 yılında Albert Wesker henüz 17 yaşındayken Umbrella şirketine ait özel bir okula alınır. Bu okul Albert gibi gelecek vadeden ve ileride Umbrella şirketinde yöneticilik yapabilecek isimler yetiştirir. Ve bu isimlerden Albert gibi gelecek vadeden bir başkası daha vardır. William Birkin. Oswell'in emriyle Albert ve William ikilisi ilk olarak James Marcus'un güvenini kazanır. James Marcus o yıllarda virüsü sülük DNA'sı ile birleştiren çalışmalar yapmaktadır. Oswell bu çalışmalara ulaşmak ve bitmek bilmeyen paranoyasını bir nebze olsun hafifletmek için James Marcus'a bir suikast düzenler. Daha doğrusu emrini verir.
Time to die, Doctor. I will take over your research. Where's
Velhasıl James Marcus'un da ölümüyle bundan sonrasında Oswell için tehdit olabilecek herhangi bir isim kalmamıştır. Ya da kalmamış gibi görünür çünkü James Marcus öldükten hemen sonra üzerinde çalıştığı Kraliçe Sülük tarafından yeniden hayata döner. Yıllar sonra Umbrella ve doğrudan Oswell için kin güden Marcus, Mayıs 98 yılında Arklay tesislerine giden bir Umbrella trenine sabotaj düzenler. Olayı araştırmak için gelen Bravo takımının birçoğu ölür ve bazı enfekteri olan insan ve hayvanlar çevreye yayılır. Haberler ara sıra yamyam cinayetleriyle ilgili başlıklar atar fakat kimse yaklaşmakta olan büyük bir salgının farkında değildir. Bu ölümler küçük bir zümreye hitap ettiği için de olayları örtbas etmek zor olmaz. Ancak bütün yollar Umbrella şirketini işaret eder. 90'lı yıllara gelirken Oswell ilerleyen yaşına ve tekerlekli sandalyeye mahkum olmasına rağmen Umbrella içerisinde hala aktif bir şekilde rol almaya devam eder. Fakat bundan böyle kimseye güveni kalmamıştır. Netice itibariyle haksız da sayılmaz. Zira William Birkin'in yeni keşfedilen Golgotha adlı G virüsü üzerindeki çalışmaları oldukça dikkat çekicidir. Çizgisinden çıkan Birkin kendi ürettiği biyolojik silahları ABD ordusuna satmaya kalkışırken Oswell tarafından yakalanır ve tıpkı James Marcus'ta olduğu gibi yine Oswell'in emriyle bir suikastın kurbanı olur.
I'll ask you one more time. Stop! Hold your fire! What the fuck were you thinking? Our orders were to bring him in alive! We're in, sir. We had a snafu. Target resisted. We had to take him out. That's correct, sir. Roger that. Just the samples, then. Let's move.
William Birkin ölmeye ramak kala cebindeki en son G virüsü örneğini kendisine enjekte eder ve G adlı şu devasa yaratığa dönüşür. Akabinde kendisini vuran ekibin peşine düşer ve kısa süreli de olsa bir çatışma durumu ortaya çıkar. Burada önemli olan şey G'nin çatışma esnasında T virüsü örneklerini ezmesi, o virüse farelerin maruz kalması ve enfekte olan farelerin kanalizasyon aracılığıyla şehrin su kaynaklarına virüsü yayması ve Raccoon şehrine gitmesidir. Virüsün bulaşması ve tüm şehri enfekte etmesi hakkında oldukça alternatif yollar söz konusu olsa da en büyük etkenlerden birisi, hatta belki de en büyüğü budur.
No, no, no. Don't hurt you freak! No hurt. Don't hurt him.
Raccoon şehri dönüşü olmayan bir çıkmazın ortasında kalmış, içerisinde kana susayan yaratıkların olduğu bir cehenneme dönmüştür. Bütün dünya T virüsünün nedenli tehlikeli bir tehdit olduğunu öğrenmiştir. Bundan böyle yapılacak tek şey hayatta kalmaktır.
This is Chopper Delta, preparing to drop off at area E95070. Over.
What are they? No!
All units proceed to Richmond and Victoria. All right.
Let's do it! Let's move! Go, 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 go! Fire! Come and get it! Son of a... They're everywhere! Don't give up! There are too many of them! Don't hold back! No! Go! Where are they? Where did they come from? Never! No! It's pointless! Take this! Die! You want some more?
Virüsün bütün dünyaya yayılmasını engellemek için ABD hükümeti Raccoon şehrini yerle bir eder. Ardından tüm bu olanların sorumlusunun Umbrella olduğu öğrenilir ve hemen kapatılır. Öte yandan hem ABD hükümeti hem de Rusya Federasyonu tarafından Oswell hakkında yakalama kararı çıkar. Oswell bundan sonraki hayatını bir kaçak olarak yaşayacak, aile mülküne kapanarak kendisini tamamen toplumdan izole edecektir. Fakat dediğim gibi sevgili arkadaşlar, Oswell gibi adamlar asla durmazlar. Neredeyse ölüm döşeğinde olan bu adam hala Umbrella'nın çalışmalarını gizli bir şekilde yürütebilmek için elinden geleni yapar. Umbrella adına açılan tüm davalarda sahte tanıklar, rüşvet ve olayları örtbas etme gibi birçok yolsuzluk konusuna el ayak olur. Hatta bir sonraki hedefi Umbrella'nın yeniden doğuşunu görecek kadar uzun yaşamaktır. Bunun için Alex Wesker'a yeni bir virüs üzerinde çalışması adına fon, ekipman ve test deneyi gibi birçok araştırma materyali sunar fakat Alex Wesker'da da ihaneti görmesi uzun sürmez. Artık tek başına olduğu tartışılmaz bir gerçektir. 2006 yılına gelindiğinde katı yiyecekleri yiyemeyecek şekilde bitap düşmüş, günlerinin çoğunu çalışma odasında oturarak geçirmektedir. Kendi deyimiyle yeni bir dünya inşa etmeyi ve o dünyanın tanrısı olma hayallerinin sonu gelmiştir. Çünkü aynı idealleri paylaştığı başka bir isim kapısını çalar. Albert Wesker.
To face his own mortality. The right to be a god.
Ağustos 2006 yılında Oswell Spencer kendi yarattığı canavarın elinden hayata gözlerini yumar. Yaşamı boyunca yürüttüğü viroloji çalışmaları geniş çapta biyoterörizmin yayılmasını sağlayacak karanlık bir miras bırakmıştır. Dünyanın dört bir yanında sayısız salgın yaşanmış ve binlerce, belki de milyonlarca insan yok olup gitmiştir. Tüm bu olanların sorumlusuysa hiç şüphesiz Oswell ve Oswell gibi düşünen adamlardır diyerek videomuzu bitirelim. İnsan hazine gömdüğünde arkasında harita bırakmamalı diyen bir tanrı olma hayaliyle çıktığı yolda sefil bir adam olarak ölen Oswell Spencer'ın hikayesini izlediniz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu video içerisinde ismi geçen bazı karakterler, mesela Mother Miranda, sonra Progenitor virüsü ve Endipaya kabilesi hakkında, Resident Evil 4 oyunundaki gizemler hakkında örneğin Las Plagas paraziti, Ramon Salazar, Osmund Saddler vesaire. Kısaca Resident Evil serisiyle ilgili birçok video bu kanalda mevcut. Resident Evil hayranıysan ve bu seriye doyamıyorsan en üst yoruma sabitlediğim Resident Evil serisi adlı oynatma listesine bir göz gezdirebilir. Bu videonun daha çok izlenmesi için yorum atabilir, videoyu beğenebilir ve pek tabii dostlarınızla paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki Resident Evil videosu bir aksilik olmazsa oyun dünyasının en karizmatik isimlerinden birisi olan Albert Wesker hakkında olacak. Daha fazlası için takipte kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize güzel bakın, sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.